Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyun olan Harbour Havoc oynayacağız. Yani sevebileceğinizi düşündüğüm bir oyun. Oyun Roblox'ta çok eski bir oyun var. Adını hatırlamıyorum ama belki kesitini koyarım buraya. Kesitini de bulabilirsem tabii. Yani bu oyunla oynayacağız. Bunun benzeri başka bir daha eskisi bir Roblox'ta vardı. Fakat şu anda hatırlayamıyorum. O zaman hemen kırmızının uçak gemisinden bir başlayalım. Evet, bu oyunda en önemli şeyler uçak diye biliyorum da ana oyuna helikopterler de eklenmiş. Zamanlar yoktu. Baksanıza adamlar jet met spamlıyor. Uçaklar falan. Bende ne var? Basit bombacı, basit silahşör, basit biplane var. Hadi basit bombacıyı alalım. Bu ne? Ha, basarak şey yapıyoruz. Ha, tamam, kolaymış kontrolleri. F ile ateş edebiliyoruz. Belirli bir mermimiz var. B ile bomba atabiliyoruz. Şimdi atmayacağız. Görevlerimiz var. İki adayı yakalayın. 12 oyuncuyu öldürün. 8 uçağı yok edin. Hemen efendim. Uçak gemileri falan orada da uçakları göremiyoruz galiba. Yo, şuralarda uçaklar var, görüyorum. Daha ben bombacı uçağı olduğu için böyle 1v1'e giremem. Benim şu anlık amacım adaları falan bombalamak yani. Hatta adayı da almamışlar B'yi mesela. Şöyle alçala alçala gidelim. Alırız şimdi B'yi de. Tamam, uçaklar falan geliyor şu anda. Yukarıdan yukarıdan bombalamaya gitmişler bir de. Biz neyiz? Biz kırmızıyız. Mavileri durduracağız. Şöyle sıkabilir miyim bilmiyorum ama. Oğlum bombacılar yukarıdan gidiyor ha. Uyanıklar. Yukarıda büyük bir çatışma var şu an. Aha, patlattım. Şimdi şuradan bir tane bombacı gidiyor. Onu yakalamalıyız. Mermimiz de azalıyor. Yakıtımız da varmış. Vurulman lazım artık. Oo, bizi çok kötü vurdu. Ben de sana çok kötü vurdum. Hatta ben seni patlattım. <laughs> Bu kadar basitsin dostum. Ağır bombacıymış bir de bu. Ben basit bombacıyım. Şurada büyük bir kapışma dönüyor ama. Ben oradan bir yakıt doldurmam lazım. Canı da bir doldurmam lazım. Uçak gemisine de inebilirim aslında direkt de. Bakalım bir şimdi. Şöyle ben bir indim. Ha, uçağımızı yeniliyor şu an.
O düşman gördüm bir tane. Aa, öldürdüm lan adamı. Canımız az ama gene. O yüzden şöyle bir duracağım. Yenileyeceğim mi artık uçağı? Ha doğru, şurada durmam lazım. Aynen. Yeniledik uçağımızı da. O zaman hemen kaçıyoruz şöyle. Bombalamaya. Şurada bir tane hemen bir füzeci mi, bombacı mı, biplane mi anlamadım. Adam lava atladı. Eyvah, bu da bana dalıyor. Bu ne abi? Bombayı attım mı? Atamadım galiba. Şu anda bizim B adasını alıyorlar gibi. Evet, almışlar. Uçak gemisinde doğalım hemen. İş mühim, iş mühim. Bombalamaya falan gelmişler. Abo. Abicim basit silahşörle bir uçakları indirmem lazım benim. Tamam, indir, bir uçak indi. Dostum seni tam göremiyorum ama öldürdüm. Şuradan geliyor. Onu da aldım. Şu anda kim kime dumduma. Lan buraya alıyorlar. Hemen şöyle. Lan gerizekalı vursana, düşman o. Vurmayı da başaramıyor. Adayı şöyle böyle patlatmamız lazım bir şekilde. Benim uçağım yok. Şöyle şuna binebiliyor muyum? Binemiyorum. Çok güzel. Adayı böyle böyle yok edeceğim. Ciddi ya. Dostum şuraya bir bomba falan bırak. Adanın canını azalt be ya. Sen bizden değilsin. Aha. Nereye çıktım lan? Teknik erüpsiyon. Oo, şeyi patlattık. Buraya gelmek kimsenin de aklına gelmez ha.
Şöyle şöyle vuralım. Bak bak bak. Şöyle adayı vuruyorum ama çok da fazla bir etki ettiğim söylenemez. Büyük ihtimalle kaybederiz ama bizim adaya çünkü bir şeyler oluyor. Abicim bence bu benim yaptığım zaten boşa uğraş. O yüzden hemen bir reset çekelim şöyle. Bir el oynayacağız zaten, çok fazla sıkmak istemiyorum da bizim limana bir şeyler oluyor. Limana ne oluyor? Bombalar falan var. Şu ne abi, güneş gözlüğü var orada bir tane. Bu alınıyor mu bu? Gözlük aldık ve maviler kazandı. Çok güzel, kaybettik. O zaman bence o kadar da kısa olmasın video. Bir el daha atalım. Ardından videomuzu bitiririz. Abi ben 53 para kazanmışım. Gene iyi kazanmışım ama. Hadi tatil olsun. Bir adamı, tepenin kralı mı? Klasik abi. Klasik daha güzel. Adada ortaya geçeceğim. Bütün adayı ele geçireceğim. Evet, hemen oynayalım. Bura kırmızının uçak gemisine girelim hemen. Biri gemiyi sürsün, ben uçak çıkaracağım direkt. Sonic jet'i alabilirim aslında. Roket jeti de var. Saldırı helikopterini de alabilirim. Ha ben normal jet almak istiyorum. Füzeleri var. Nişancı jeti. O da güzel aslında. Görünmez bombacı. Şimdi roket jetini alabiliriz ama bence almayacağım. Ben bir bombacıyla bir gideyim normal. Hemen bir bombacıyla ortaya alalım. Ortaya alabilmemiz için de yüksekten yüksekten gidelim şöyle. Ortaya alabilmek önemli. Ortada bir tane tatil gemisi. Oralarda da tatil köyü mü ne öyle şeyler var. Bakalım düşman uçakları geliyor mu? Tabii ki de geliyor. Bak şuralarda görüyorum ben ufak ufak. Bak orayı ele geçiriyor mesela biri. Bak şurada var mesela iki tane gelen uçak. Bakalım neler yaşanacak. İki tane değil lan. 1, 2, 3, 4 tane geliyor. Biri jetpack'le geliyor galiba. Jetpack'lilerden nefret ediyorum. Çünkü çok küçük oldukları için vurulmuyorlar.
Bizi vurdu biraz. Bayağı bir vuracaklar bizi. En azından bir plane'ini yok ettik adamın. Adam bize çarptı gerizekalı gibi. Uçak gemimiz nerede bizim? Uçak gemimiz hareket ediyor çok şükür. Ben abi direkt adaya gidip adadaki adamları öldürmek istiyorum. Bu yüzden direkt basit silahşör spamlayayım. Havadaki uçakları da vururuz. Hemen aldık bir tane uçağı. Şu ada da var. Hemen bakalım şöyle düşman düşman düşman. Şöyle yardımcı olayım capture'lamanıza. Adayı alın, adayı alın, adayı alın. Tamam aldık. Ne oldu lan? Adam kafamıza bomba atmış. Ha öldü. Ha şimdi basit bombaları spamlayıp direkt limanlarını koşacağım. Limanlarını bombalayacağım da bizim limanı da bombalıyorlar. Uçak gemileri de orada onların. Evet, bombalamaya hazırlanın. Evet, birileri roket jetlerini yok ettik. Bu ne abi, helikopter. Oho, 120 paramızla aldık. Güzel. Bizim bombamız bitti şimdi. Bombayı biz nereden dolduracağız? Adayı ele geçirmemiz lazım. Mavinin uçak gemisi gitti. Adamlar da oradan falan spamlıyor ya. Ben burayı şimdi nasıl indirebilirim ki? Bombam da yok. Büyük sıkıntı. Aa bak bu da bana sıkıyor. O da beni gördü. Beni gördü abicim o. Böyle böyle dönerek belki kaçabilirim. 100 canım kaldı ama. Benzinim var. Allah. Çok ince bir açıdan uçacağım. Şöyle saldır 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 saldır. Bak şurada biri var.
Öl artık öl. Heh. Kafasına bomba falan atın onun. Aferin lan. İlk defa bir işe yaradın. Adayı yok edin. Adayı yok edin. Canı ne kadar var? Daha çok var. Allah. At dostum bombalarını at. Allah. Öldük. Oraya geçmiş. Ana. Neyse. Ortada doğalım. Burada büyük bir savaş çıkabilir. Evet çıkmış da. Akıllıya bak. O kill benim. Lan ada gitti. Ada gitti. Adayı geri ele geçirin. Tam kafamıza bomba atabilirler. Füze atıyorlar. Füze füze. Adayı alın. Adayı ele geçirin. Birazcık sıkıntılı oldu abi. Adamlar sanki Çanakkale Savaşı'nda amına deniz harbindeler böyle. Abi biz alıyoruz, adamlar indirip indirip duruyor. O gemiyi bir şekilde batırmamız lazım. Lan benim başından beri Roblox sesim mi açık? Ana yeni fark ediyorum. Bomba bomba da geliyor. Abicim yukarıda silah varsa silah falan kullanmam lazım ya. Da o da yoktur ki çünkü adayla geçirilmedi doğru. Aday vuruyorum gemiye, vuruyorum gemiye. Vur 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 vur. Allah beni gördü, beni gördü. Öldürdüm birini. Oo ben de iki birini daha öldürdüm, iyi bari. En azından başarabildik. A adasında doğalım. Biz galiba gene kaybedeceğiz ama. Hadi bakalım hayırlısı. Abicim bombacı uçağı falan spamlayın. Dostum sen spamlayana kadar ben aldım bile uçağımı. O savaş gemilerini patlatmamız lazım. Çok fazlalar. Nasıl yapabiliriz? Aslında savaş gemisiyle gizli gizli o ana base'e gidersek zaten kazanırız. Ya bu çok zor bir şey abi. 3 gemiler, 3 3 bir tane de uçak geliyor şuradan. Oo bize de bir tane jet var ama galiba. Ha patladı. Ben şu küçük gemiye saldıracağım. Beni gördüler.
Tutturabildim mi lan bombayı? Tutturamadım. Ay ananın. Abi çok kötü yenileceğiz gibi ya gene. Ben de şöyle roketle giderim. Ha, böyle gidemem diye kimseye hiçbir şey söylemedim. Burada bir tekne var ama. İnşallah patlamaz roketim. Hadi azıcık daha dayan bir roket. Lütfen içinde azıcık daha yakıt olsun. He. Vuralım şu lanet gemiyi. Bizde bir tane gizli bombacı var. Size doğru bir roket geliyor. Ananın. Çok oyalandık, çok oyalandık. Yoksa vururduk. Lan. Uçak geliyor. Sen uçağa git, ben şeye gidiyorum. Savaş gemisine. Onu patlatamazsak bizim liman gitti çünkü direkt. Haydi haydi sürücüyü vuracağım. Sen ciddi misin? Abi tam vuracağım, yok oldu roket ya. Böyle bir şey olamaz. Vurmam lazım benim acilen o gemiye. Vururum herhalde şu anda, değil mi? Roket ateş edip ateş edip duruyorlar. Evet, vurdum en azından bir tanesini. Abi yok, bizim liman gene gitti ya. Çok taktiksel oynuyorlar. Şu gemiyi vurayım lan bari. Bir işe yarayayım. Bu gemi de onlara çok destek çıkıyor. Kaptanlarını vuracağım. Hoppa! Tamam, kaptanlarını bulduk. Oo! Savaş gemisini batırmaya yardım. Bir de şu gemi kaldı bir tek. Onların bombardıman uçakları gidiyor yalnız. O çok kötü, o çok kötü, o çok kötü. Lan. Ben senden hızlı mıyım? Yok. Yok abicim yok. Acilen bir tekne hemen. Uçakla gidemeyiz. Tekneyle gitmemiz lazım. Biz tekneyi... Aha, ağır kruvazörü yok ettik, tamam. Şurada bir sandık var lan. O ne? Hiçbir şey mi? İyi tamam.
Yani bir uçak spamladım. Orada bir tane gözlük var ama anlamadım. Abicim ağır bombacıyla gitmemiz lazım. Da basit bombacı var bizde. O tekne ne ya? Bak gene oraya ele geçiriyorlar. Gene oraya ele geçiriyorlar. Çok yüksekten bombalayabilirim ama. Tutturursam tabi. Hayır, bu oyunun bombaları falan da sıkıntı da bizim yer gitti gibi ya. Gitti gitti. Evet, bizim liman gitti abi. Evet, iki tane de destek gemisi geliyor. Onları alamayız ya. Patlama dostum, azıcık daha dayan. Hadi. En azından bir işe yaradım. Neyle ateş edeceğimizi unuttum bir anda. Şuradan hemen bir tekne spam edeyim. Belki de bir gemi. Gemiyle belki alabiliriz. Jet ski, hız teknesi, taret teknesi, yıkıcı, kruvazör, ağır kruvazör, savaş kruvazörü. Abi kule bunu alalım ya. 45 para zaten. Belki vururuz aga. Belki de batıracağım gemiyi. Sonsuz mermim varmış lan zaten benim. Değerimi çok da fazla belli etmeyeyim. Ha, patlattım. Vur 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 vur. Öldürdüm lan oyuncuyu. Gemisi kaldı bir tek. Onların amacı da beni vurmak. Ah, patladık. Ya yok lan, arkamdan gelmiş. Abicim biz öldük ya. Aynen 800 canımız var. Sağ kurtaramayız.
Ha belki bir ihtimalle. Vurdu bize ama en azından. Yeah, o da patladı. Çok az canı vardı ama bizim şeyin limanın da az canı var ve maalesef ki kaybettik. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.